Merhaba arkadaşlar, YDS'de kelime nasıl çalışılmalı videosuyla karşınızdayım. YDS'de kelime çalışmak çok önemli. Nedeni ise bütün bir sınav boyunca sadece kelime soruları için değil, bütün bir sınav boyunca kelimelerin işimizi kolaylaştırıcı, hatta bilmeyince yapamayacağımız kadar ciddi sonuçlarının olması. Bu nedenle YDS'de nasıl kolay bir şekilde kelimeleri öğrenebiliriz? Bu konuda birkaç tavsiye vereceğim size. Öncelikle söylemem gereken şey şu ki, kelimeleri çalışırken ezber yapmak, klişe bir tavsiye biliyorum ama ezber yapmak çok doğru değil. Çünkü ezber yaptığınız zaman bir karıştırma ihtimaliniz var, iki unutma ihtimaliniz var. O nedenle kesinlikle kelime çalışması yaparken ezber yapmıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Yani bilin, ezberlemeyin, bilin. O nedenle size ilk söyleyeceğim tavsiye bu olur. İkincisi, YDS kelime çalışması yaparken mutlaka doğru bir kaynaktan çalışmanız gerekiyor. Tabii her yerde kelimeler var. Neden bunun için özel bir çaba sarf edesiniz ki bulmak için? Ama benim size söyleyeceğim şu, YDS kelime çalışması yaparken kelimeleri öğrenme aşamasında değil de tekrar etme aşamasında işinizi kolaylaştırıcı bir kaynak olması gerekiyor. Ben size örnek olarak şöyle bir şey gösterebilirim. Bu şekilde kelime tablosu olan bir kitabın devamında mutlaka kelimelerin tekrar etmenizi kolaylaştırıcı bir teste de sahip olması gerekiyor ki kelime çalışmasını düzgün yapabilirsiniz. O yüzden kaynak çok önemli. Bu konuda piyasada birçok yayının birçok kaynağı var. Onları tercih edebilirsiniz, alabilirsiniz. Ama öncelikle söylemek istediğim şey kesinlikle kelime çalışırken testte çözmeniz gerektiği. Onun ardından kelime çalışması yaparken dikkat etmeniz gereken iki tane nokta var. Birincisi sinonim ya da refer dediğimiz kelime çalışma biçimi. Yani İngilizce bir kelimeyi çalışırken sadece Türkçe İngilizce olarak düşünmeyin onu. İngilizce bir kelimenin İngilizce birçok anlamına gelen kelimelerini bilmeniz gerekiyor. Örnek verelim mesela. Important kelimesi. Important kelimesi önemli anlamına gelir İngilizce'de. Ancak bunun sinonimi ya da refer ettiği birçok farklı İngilizce kelime vardır. Örneğin important, significant, artificial, principal, vital, crucial gibi important kelimesinin sinonimini ya da referini oluşturabilecek birçok farklı kelimeyi de bilmeniz gerekir. Çalışmanızı bu şekilde yapın. Ben kitaptan YDS'ye yönelik kelime çalışırken şuna dikkat ediyorum. Önce Türkçe başlığı atıp yanına bir İngilizce kelime koyuyorum. Ondan sonra sinonimlerini yazmaya başlıyorum. Size de yazmayı tavsiye ederim. Şu şekilde ben kelime defteri tutuyorum. Belki sizler de tutarsanız bu tarzda bir kelime defteri işinizi kolaylaştırabilir. Ancak bu kelime defterlerini şey olarak düşünmeyin. Aman yazayım, geçeyim, sonra tekrar edeyim, ezberleyeyim kafasında değil de kelime çalıştığınız zaman kitabın o ilgili bölümünde mutlaka Onu yazarak çalışın ki bir okumaya da aklınıza gelebilecek kelimeyi aslında yazdığınız zaman sonrasında çok daha kolay hatırlarsınız. O nedenle yazarak kelime çalışmayı ben çok verimli buluyorum. Hani ileride dönüp belki tekrar etme şansım olmuyor ya da sizin de olmuyordur ama en azından yazarak çalıştığınız zaman o kelimeyi hatırlamanız daha kolay oluyor. Bu nedenle kelime çalışması yaparken mutlaka yazmayı tavsiye ederim size. Yazdığınız zaman daha kalıcı oluyor ve sonrasında teste geçtiğiniz zaman, yani kelimenin sinonimleriyle ilgili bir test çözdüğünüz zaman hatırlaması kolay olduğu gibi takıldığınız zaman bulmanız da kolay oluyor hani bakmak için. Ancak bu konuda size şöyle bir detay daha söyleyebilirim. Hatırlayamadığınız kelimeyi hemen dönüp bakmayın. Biraz zihninizi zorlayın. 3 dakika, 5 dakika bir düşünün. Zaten eğer bulamıyorsanız dönüp mutlaka bakacaksınızdır. Ancak hemen ilk yanlışta dönüp bakmanızın doğru olmadığını düşünüyorum. Öte yandan kelime çalışması yaparken mutlaka testi çözdüğünüz zaman yanlış çıkanları tekrar tekrar defterinize yazın. Yani mutlaka herkesin sıkıntılı olduğu bir kelime grubu vardır. O kelime grubu içerisinde onu mutlaka gözden kaçırıyorsunuzdur ve bıkmadan, usanmadan onu defalarca kez yazmanızı tavsiye ederim. Ayrıca kelime çalışmasını salt yapıp bir kenara bırakmak doğru değil. Kelime çalışmasını yaptıktan sonra beraberinde okuma da yapmanız gerekiyor. Hani paragraf içerisinde o kelimenin kullanımını görmeniz gerekiyor. Ya da refer olarak neye tekabül ediyor? Hani onu böyle bir kestirmeniz gerekiyor. O nedenle sadece kelime çalışmasını yaptık, testi çözdük, hadi kenara koyalım biz ki bu kelimeleri biliyoruz. Doğru bir bakış açısı değil. Devamında da kesinlikle okuma yapmanız gerekiyor. Hani paragraf sorusu çözün demiyorum size ama en azından günlük böyle 5-6 satırlık bir paragraf ya da metin okuyun yani. Bu size çok şey katar bence. Bu şekilde geliştirebilirsiniz. Hatta sesli okursanız çok daha iyi olur. Söylemek istediğim bir diğer önemli şey de öğrenmeniz gereken kelime gruplarına dikkat edin. Yani çok alakasız gidip İngilizce kelimelerini öğrenmenize gerek yok. Birinci önceliğiniz kesinlikle sınavda en çok çıkan kelime grupları olmalı. Zaten bunların listesi internette çok fazla var. Ya da ÖSYM'den bir istatistik kendiniz oluşturabilirsiniz. Ya da sadece ÖSYM'nin çıkmış kelime sorularını çözerek bile birçok yol kat edebilirsiniz. Onun dışında fiil bilmek önemlidir İngilizce'de. O yüzden çalışmalarınıza kesinlikle fiillerden başlayın. Ben öyle tavsiye ederim. Çünkü belirli bir grup fiili öğrendikten sonra sonrasında onun ardına ya da önüne gelen eklere dikkat ederek aslında onun isim, sıfat ve hatta zarf halini de öğrenebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse employ kelimesini düşünelim. Employee, employment, unemployment gibi çoğaltılabilir mesela. Ya da success kelimesi. Success, successful. Yani ardına gelen, öncesinde gelen eklere de dikkat ederek aslında işinizi kolaylaştırabilirsiniz. O yüzden ezber yapmayıp birazcık böyle akıl yürüterek kelime çalışması yaparsanız sizin için daha verimli olur.
Ve kelimeyi gözünüzde büyütmeyin. Süreç içerisinde zaten hani bir oturuşta belki 50-100 kelime öğrenemezsiniz ama süreç içerisinde bunu tekrarlı ve düzenli olarak yaparsanız kesinlikle böyle bir aylık süre içerisinde birçok İngilizce kelimeyi öğrenmiş olursunuz. Bunun dışında YDS'de yeni olan ya da YÖKDİL'de yeni olan bir diğer nokta da şu: artık çevre gibi, yani environment, science, history gibi böyle başlıklardan gelebilecek kelime grupları var. Onların da aslında kalıpları var. Oturup onları da böyle bir kitaplar zaten bunları çok güzel veriyorlar listesini. Ama liste olarak ezberlemektense dediğim gibi yavaş yavaş her gün birkaç kelimeyi yazarak, tekrar ederek, soruları çözerek, paragraf içinde okuyarak onları da öğrenebilirsiniz. Bunlar önemli kalıplar. YDS kelime çalışması yapmak çok kolay aslında. Zor bir şey değil. Gözünüzde de büyütmeyin. Sadece ezberlemekten kaçının, bilin ve düzenli olarak çalışıp tekrar ederseniz bu işi çok kolay aşarsınız. Kelime bilmek sınavın %60-70'ini yapabilmek demek bence. Yani çok iyi bir kelime dağarcığınız varsa İngilizce anlamında sınavda hiç zorluk çekmeden kesinlikle 70 puan bandının üzerini çok rahat alırsınız. Dikkatli birkaç gramer desteğiyle birlikte. O yüzden YDS kelime çalışmasını kesinlikle ezbere dayalı yapmayın. Gözünüzde de büyütmeyin. Sistemli ve yazarak çalıştığınız zaman çok kolay bir şekilde YDS'den güzel bir skor alırsınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Eylül ayındaki sınavda da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.